Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber duo görüşmesi yapıyoruz kuzenimle beraber. Böyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, ben de video başlattım. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz yani. Şu göstereyim, şu Go Go Duo. Arkadaşlar benim kanalım adı Ladik Ladik yani. İsterseniz ben de Tuğba Black istedim.
Arkadaşlar şuradan indirebilirsiniz Google Duo'dan. Şöyle bir fotoğraf çekinelim. Bir fotoğraf çekinelim.
Sen çek beni.
Tamam.
Sana ben öneririm.
Bekle bir dakika, yandan çekeceğim. Çekiyorum. Çektim.
Can sen engelledin mi?
Yo, hayır.
Beni kullanmamak için. Allah. Ne, ne veya kullanılma falan diyor.
Bir dakika arkadaşlar, bakın şuradan e, Duo'yu şey yapabilirsiniz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şuradan Duo'yu şey yapıyorsunuz. Davet etmek için şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika göstereyim ben size. Arkadaşlar.
Herkes günümüz
Evet arkadaşlar, şuradan da e, şey yapabilirsiniz. Davet edebilirsiniz bir kişiyi.
video için hazırlıklarımız bile var yani.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Hazırlıklarını izleyecek ve onun kanalında yapacak değil mi? Yap TikTok yap yap.
Efendim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tane daha kuzenimiz var. Onun ismi de Faruk. Onun da şey var. E, YouTube kanalı.
Ne ki?
Mobil Faruk muydu neydi?
Mobil Faruk.
Herhalde öyleydi. Tam hatırlıyorsam. Bugünlük bu kadar yeter herhalde.
Evet bence de.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalı unutmayın.
Herkese görüşürüz.
Unutmayın. Like atıp görüşürüz.
Like atmayı unutmayın.
Bay bay. Dediğim gibi Nusret Çay'da bütün her şey bu.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.